Herkese merhabalar. Hayırlı sabahlar. Arkadaşlar ben tüm hızımla çalışmaya devam ediyorum biliyorsunuz. Ve biri birinden faydalı aileler için çocuklarınızla, ailenizle mutlu, huzurlu yaşamanız için güzel ritüeller paylaşmaya devam ediyorum. Ee, bu arada Medyum Vedma Rana e, YouTube sayfasına hoş geldiniz. Ee, eğer beni bugün e, yeni keşfediyorsanız ya da bu videoyu ilk defa izleyenlerin dikkatine. Şimdi arkadaşlar e, ben e, bakım yaptığım zaman ya da randevu e, alıp bakım yaptıran kişilerin içinde mesela en çok verilen sorulardan birisi ya da en çok istenen ritüellerden birisi: Rana Hanım, eşim bana karşı kin besliyor, resmen benden nefret ediyor, benimle konuşmak istemiyor, ondan sonra bana karşı bir kin var içinde, bana kızgın. E, ne yaptığım zaman bu adam biraz huyu yumuşayacak, ya ben ne yaptığım zaman bunun kini küsü bitecek diye e, çok soru veriyorlar. Ya da e, Rana Hanım e, bir ritüel yok mu, bu kızgınlık, küs, kin bitsin, yoruldum artık aynı evin içinde konuşmadan e, birbirimize küs e, yaşamaktan diyenler oluyor. Mesela eşinden şikayet edenler ya da çocuklarından şikayet eden veliler var. Bu anneler olabilir, babalar olabilir, hatta ablalar olabilir, ne bileyim işte aile büyükleri, yakınları. Mesela çocuğum ya da ne bileyim kardeşim e, ya da yakınım, kuzenim bana karşı mesela kızgın, benden nefret ediyor, bana karşı kin besliyor deyip birçok kişi mesela ritüel istiyor. Şimdi e, bazen e, bu kini, nefreti, kızgınlığı hak ediyorsunuz. Bazen de kendi aranızda küçük bir anlaşmamazlık, e, anlaşamamazlık yüzünden ya da ne bileyim bir iftira yüzünden ya da bir yalan yüzünden e, karşı taraf senden mesela, bu senin eşin olabilir, çocuğun olabilir ya da yakının olabilir, sevdiğin kişi olabilir. Nefret, kin besliyordur. Bir haksızlık da olabilir bu. Bazında hak etmiş de olabilirsiniz bazı konularda. E, o yüzden de e, sevdiğin kişi dediğim zaman bunu ille ya gönül bağımlısı olan sevgililerden bahsetmiyorum. Kin, nefret, küslük, sevdiğin kişi de mesela sana karşı mesela nefret edebilir. Yakınlarından birisi de nefret edebilir. Arkadaşın da olabilir bu. Ne bileyim komşun da olabilir, iş ortağın olabilir ya da ne bileyim işte liseden, çevrenizden birisi olabilir ya da üniversiteden birisi. Çünkü e, insanlık hali, İlleye karı kocanın küsüp illeye karı kocanın mesela birbirine kin besleyecek diye bir şey yok. E, sonuçta e, İnsanlık hali demek istediğim, insan olduğu yerde kin de olur, küs de olur, aşk sevgi de olur. O yüzden de e, eğer birileri sana karşı e, mesela kızgın, senden nefret ederek e, ondan sonra sana kin besliyorsa, bu seninle aynı evin içindeki kişi de olabilir. Ayrı oturan uzak mesafede birisi de olabilir. İşte bu kişinin e, sana karşı ağzından kızgınlığı, kini, nefretin artık bir sona ermesi için ya da ne bileyim belki seni affedebilir bu ritüelden sonra. E, biraz huyunun yumuşaması için, değişmesi için e, az sonra vereceğim ritüeli yapabilirsiniz ev şartlarında. Arkadaşlar ben ritüelin e, sözlerine geçmeden önce şunu söyleyeyim. Eee Öncelikle mesela birisi sana karşı kızgın, kin, nefret ya da agresiflik de olabilir. Ya da çocuklarınız agresif örneğin, sizi dinlemek istemiyor. Sizinle konuşuyor ama sana karşı kızgın, öfkeli de olabilir mesela. E, bu uygulamayı yapabilirsiniz. E, mesela şu an bağlama büyü yaptırıyorsanız örneğin e, bir taraftan eşinizin yumuşaması için, sana karşı nasıl diyelim içindeki kinlerin bitmesi için medyumdan bir tarafta mesela medyum, medyum sana işlem yapıyorsa bir taraftan sen bu uygulamayı ev şartlarında yapabilirsin. Bunun için medyuma sormana bile gerek yok. Bunu yapabilir miyim diye. Ee, ondan sonra e, mesela çocuklarınız için yap, yapmak istiyorsanız bunu ben her zaman söylüyorum. İlk e, durak mesela medyum hoca olmaması gerekiyor. Önce bir mesela e, çocuğunuzdan bahsediyorum. Çocuğun için yapıyorsan bunu. Ee, öncelikle bir psiko, psikolog doktorlar ya da ne bileyim psikiyatr diyorlar, doktorlara götürün. Oralarda çare bulamazsanız ondan sonra medyum, medyumun ritüeliyle e, bir şansınızı deneyin. Belki mucize yüzünüze güler ya da mucize senin için gerçekten de ilk yardım gibi e, bir e, faydası olur demek istiyorum. Ama e, bazı çocuklar öfkeli oluyor, bazı çocukların öfke kontrolü yok mesela. Ee, önce doktor kapısı diye her zaman söylüyorum bunu. Şimdi arkadaşlar bu senin çocuğun olsun, kim olursa olsun, e, sevgilin, eski eşin ya da eşin, her kimse sana karşı seni görmek istemiyorum, senden nefret ediyorum, sana karşı kin besliyorum içimde deyip sana kızgın birileri varsa huyunun değişmesi için yapabilirsiniz. Bu uygulamadan sonra, bu uygulamadan sonra işte bu uygulamayı yaptığınız kişi yavaş yavaş bakışı değişecek ya da yavaş yavaş sana karşı mesela ne bileyim konuşması değişecek, Ya da aradaki sana neden kızdıysa, aradaki sorun her neyse, belki bu o, uygulamayı ya da ritüeli yaptığınızdan sonra bir çözüm yolunu bulup kendi aranızda azından şu evin içinde mesela e, kızgınlık, küs ya da nefretler sona erebilir. Ya da uzak mesafede birisi için yapıyorsan ağzından e, ne bileyim işte için rahat edecek, artık biliyorsun sana karşı kızmayacağını ya da kızmadığını. E, bu arada e, ritüelleri yapıyorsunuz aktif bir şekilde, faydasını görüyorsunuz biliyorum. Faydasını gördüğünüz için de gün geçtikçe daha çok ritüeller istiyorsunuz. Özellikle şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, geçen e, bir e, hanımefendi var Azerbaycan'dan, sürekli yazıp yazıp duruyor. Ee, geçen mesela yorumlar kapalı diye yazmış. Yorumu açık bırakırsam videonun altında ne yazacağım, ne konuşacağım. Benim o videoların altında kimseyle muhabbet edecek zamanım yok. Eğer senin derdin sıkıntın varsa beni ya da asistanı her şekil bulursun. Eğer sana yol bulunmuyorsa, ben ve asistanla ilgili mesela yol bulunmuyorsa ya da bir yol açılmıyorsa demek ki benlik derdin yok ya da arkam istemiyor senin bana gelip e, bakım yaptırmanı ya da ya vesaire. E, ben yorumları birilerinden korktuğum için ya da kendi işimden korktuğum için kapatmıyorum arkadaşlar. O yorumlar açık kaldı, kaldığı zaman e, o medyuma gittim, bu medyuma gittim deyip size tavsiyelerde bulunanlar, kendilerinin medyum olup benim sayfamdan müşteri arayanlar, özellikle bazen bakıyorum link bırakıyorlar ama o linke mesela e, tıklayıp baktığın zaman e, mide bulandırıcı şeyler paylaşıyorlar. Ben o yüzden de kendi kalitemi o insanlarla aynı seviyeye koyamam. Senin işine geliyorsa yorumuna ihtiyacım yok. Varsa eğer içinde bir vicdan, insaf, videoyu beğen, işine yaradıysa ya da yarayacak bir şeyse yeterli benim için. Ee, ya da izlediğin zaman ben anlarım bir faydasının olduğunu sana ya olacağını ya da beğendiğini bu videoyu. Yoruma ihtiyacım yok. İşine gelen yapsın. İşine gelmiyorsa da eyvallah yoluna bak demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz ritüele. Ee, şunu da söyleyeyim. Eğer e, senden nefret eden kişi ya da işte kızgın olan, kin besleyen kişi uzun zamandır konuşmuyorsan, mesela on senedir, yirmi senedir geçti aradan konuşmuyorsun. Özellikle mesela e, çocukları konuşmayan anneler bunu yapabilir iki çocuğunun barışması için. E, uzun zamandır mesela e, kin, e, kin besleyen ya da senden nefret eden kişi, işte her kim için yapıyorsan, uzun zamandır konuşmuyorsanız ya da uzun zamandır bu küslük varsa bu uygulamayı bir defa yapmayacaksınız. Bu uygulamayı üç gün arka arkaya, yedi gün arka arkaya, dokuz gün arka arkaya yaparsanız Daha çok çabuk etkisini görmüş olacaksınız. Şimdi tekrar söylüyorum, bağlama büyüsü yaptıran kadınlar ya da erkekler, eşiniz sizi sevmediği için, sizden nefret ettiği için ya da size karşı bir kızgınlık olduğu için içinde gidip bir yerlerde bir şeyler yaptırıyorsunuz. Ya da bana gelenler de aynı sorularla geliyor. O yüzden de siz bunu ev şartlarında yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu uygulama için size lazım olan bir parçacık ekmek, işte gördüğünüz gibi bir parçacık ekmek. Bunu e, kuşlara ekmek kırıntılarını şöyle şöyle yapıyorsunuz. Ekmek kırıntılarını vererek kuşlara, kuşlar bu ekmek kırıntısını yerken sen ritüelin sözlerini söylemen gerekiyor. Bir parça ekmeği evinde oturduğun yerde öncelikle ekmek kırıntısı yapıyorsun. Bir poşete götürüyorsun. Kuşların olduğu yer, e, bu tavuk olmayacak arkadaşlar, hindi olmayacak. E, ya da evinizde beslediğiniz kuş olmayacak. Bu kuş parktaki, dışarıdaki aç olan güvercinler ya da aç olan kuşlar olacak. İster e, tüm ekmek, ister bir parçacık ekmek fark etmez. Ekmeğe parça e, şöyle küçük e, ekmek kırıntıları haline getirdikten sonra şu şekil e, bu şeyi işte ekmek parçalarını, kırıntılarını götürüyorsunuz. E, parka kuşlara vereceksiniz. Şimdi e, ben ritüelin sözlerini bir kez okuyorum ya da e, ben bir okuyayım ritüeli, bir dinleyin, ondan sonra manasını anlatacağım. Ee, geçiyorum ritüelin sözlerine. Kuşlara öncelikle ekmek kırıntılarını döktünüz arkadaşlar. Ekmek kırıntılarını kuşlara döktüğün zaman ya da serpiyorsun oraya. Ondan sonra kuşlar o ekmek kırıntıyı yemeye başladığı an sen hemen ritüelin sözlerini okuyacaksın. Şu şekil okuyorsunuz. Evrenin, ruhların, meleklerin habercileri mesajımı yerine iletin. Filanı kızı filanı ya da filanı oğlu filanı bana kızmasın, benden nefret etmesin, içinde bana karşı kin beslemesin. Mezarda merhumlar sessiz sakin olduğu gibi filanı kızı filanı ya da filanı oğlu filanı bana karşı sessiz sakin olsun, benden nefret etmesin, kızmasın, kin beslemesin, dediklerim oldu. Evren beni duydu. Bir kez okuyorsunuz. Eğer aradaki sorun büyükse üç gün arka arkaya, ondan sonra yedi gün arka arkaya, dokuz gün arka arkaya yapabilirsiniz. Hanımlar e, özel günlerinizde rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi Rana Hanım hangi saatte deyip soranların dikkatine. Bir oturun da düşünün. Kuşlar hangi saatte ayakta oluyorlar ya da hangi saatte gittiğin zaman parkta ya da belli bir yerlerde kuş bulabilirsin. Gündüz saatlerinde, akşam belli bir saatten sonra kuşun gözü görmüyor, erken uyuyorlar. O yüzden de bana soru vereceğiniz zaman önce bir düşünün. Çünkü çok basit, kolay sorular veriyorsunuz. Geçiyoruz ritüelin sözlerine. Kuşlar dediğimiz zaman burada kuşlar mesela eskiden ya da kadim zamanlarda, eski çağlarda mesela güvercinler özellikle elçi olarak, elçi diyorlar. Bir yerden bir yere mektubunu götürüyor ya da bir yerden bir yere birileri biri, biri birine mesela haber vermek istiyorsa kuşlarla biliyorsunuz ayağına bağlayarak mektup gönderiyorlar. Ya da zamanında o şekil olmuş. O yüzden de evrenin, ruhların, meleklerin e, habercileri mesajımı yerine iletin. Bu ne demek? Aslında bir sürü kelime tek anlamda söyleniyor. Mesajın yerine iletilecek. Allah senin bu yaptığın duayı ya da ritüeli diyelim e, ya da evren e, bunu kabul edecek. Mesaj yerine iletildiği zaman e, senden kin besleyen, mesela şu ekmeği yiyen kuş şu ekmek parçasını yediği zaman sana karşı kin beslemiyor, sesi yok, sedası yok. Ee, işte e, bu ne anlama geliyor? Yerine ilet. Kuşlar bunu yediği zaman bu kabul olmuş anlamına geliyor. Ya da merhumlar mesela mezarda sessiz sakin olduğu gibi ne oluyor? Gözü bazı şeyleri mesela hiçbir şeyi görmüyor gözü yatan merhumun. E, demek ki e, sana kin besleyen kişi senin kusurunu görmemeye başlıyor. Ya da e, mezardaki merhum mesela e, sessiz yatıyor. E, mesela sana kin besleyen kişi artık sana karşı öfke e, öfkelenmeden ya da ne bileyim kızmadan e, sessizliği tercih eder. Azından evinde kavga olmayacak. E, özellikle dün bir ritüel verdim. E, o, o da mesela e, birileri seni dinlemesi için diye. O ritüeli ablası, bunu da işte abisi diye düşünün ya da abla kardeş olarak, hatta ikiz kardeş olarak düşünebilirsiniz o ritüeli de. Çünkü onu arkadan bunu da yaparsanız bu da etkili oluyor. Arkadaşlar istiyorsanız tekrar bir kere e, şey yapayım, ritüelin sözlerini e, tekrarlamış olayım. Bir kez okuyorsunuz, üç gün arka arkaya, yedi gün arka arkaya, dokuz gün arka arkaya olabilir bu. Ee, bir kez okudun mu bir ritüeli, mesela senden nefret eden kişi aynı anda hemen e, seni sevmeye başlamayacak. Özellikle e, aşk sıkıntısı yaşayanlar, bu aşk ritüeli değil. E, nefret edeni sakinleştirmek. Bunu yaptıktan sonra aşk ritüeli yapabilirsin. Şimdi geçiyorum ritüelin sözlerine.
Evrenin, e, evet bir saniye. Evrenin, ruhların, meleklerin habercileri mesajımı yerine iletin. Filanı kızı filanı ya da işte oğlum kızım, e, her kimin için yapıyorsan bunu, bana kızmasın, benden nefret etmesin, içinde bana karşı kin beslemesin. Mezarda ruhlar sessiz sakin olduğu gibi filanı kızı filanı ya da filanı oğlu filanı e, bana karşı sessiz sakin olsun, benden nefret etmesin, kızmasın, kin beslemesin dediklerim oldu. Evren beni duydu. Bunu parkta okurken bağırmadan, çağırmadan sessiz okuyun. Ben mecburen sesli anlatıyorum, tane tane anlatıyorum. Ee, videoyu çabuk anlamanız için. Şimdi arkadaşlar bu ritüelin etkisi çok güçlü. Bir parça ekmekle kuşun yanına gittiğim zaman mesela ya da kuşa bir parça ekmek verdiğim zaman ekmek parçası parçalanarak verilecek. Böyle tüm atmayın. Tüm atarsanız olmuyor. Ee, ne faydasını görürüm diyenler işte bunu yaptığınız zaman sonucunu göreceksiniz. Ee, bu uygulamadan sonra sizden kin, nefret ya da e, ne bileyim işte kızgın olan kişi e, biraz olsa da yumuşayacak. Bunu kendiniz fark edeceksiniz. Ama uzun zamandır böyle kin, küslükler varsa aranızda e, bunun için e, daha fazla yapmanız gerekiyor. E, üstüne bastıra bastıra anlatıyorum. Lütfen e, bu konuyla ilgili ya da bu ritüelle ilgili artık bana ya da Melis Hanım'a soru vermeyin. Birileri, bu kim olursa olsun, aynı evin içinde kocan, sevdiğin, komşun, her kimse, az önce de saydım. Senden nefret edip, sana kin besleyip, seni görmek istemeyip ya da vesaire seni duymak istemeyip, e, gün geçtikçe de daha böyle e, tuhaf tuhaf yüzüne bakıp ya da sen konuşsan dinlemeden gidiyorsa ya da kesinlikle seni mesela e, yok sayıyorsa bu uygulamayı yap ve hayrını gör. Arkadaşlar e, bugüne bu kadar. Kendinize iyi bakın. E, ritüelin hayrını görün. Bunun gibi aileler için faydası olan ritüelleri paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın.